Dikkatli bak. Kırmızı daire bulabilirsin. Evet. Yeşil kare.
Anne.
Evet. Aferin kızıma, dikkatli yap. Kırmızı üçgen. Üçgen mi o? Evet.
Anne de.
Yıldız. Hadi koy anneciğim. Tamam, çok güzelsin. Hadi. Aynı yere koyamayız. Heh. Aferin sana. Sarı. Tamam. Sarı üçgen mi o?
Abi
Abla, sarı üçgen. Evet. Yeşil kare. Aynı yere koyamayız. Yeşil kare. Hayır.
Ne?
Elif Rana aynı yere koyamazsın. Bak bir daha bak. Dikkatli bak. Bulabilirsin. Evet. Kırmızı üçgen mi o? Kalp.
Ka.
Kalp. Evet.
Anne.
Hadi bakalım. Evet. Bravo kızıma. Evet. Tamam. Devam et sen. Devam et anneciğim. Evet. Evet. Dikdörtgen. Mavi dikdörtgen. Evet. Evet. Sarı üçgen.
Şeyde.
Üçgen.
Önce.
Mavi mi? Elips o. Elips. Evet.
Önce.
Kırmızı kalp mi o? Öyle mi?
Bu şey.
Daire mi? Mavi daire mi?
Nerede?
O da sarı dikdörtgen.
O. Evet. Bravo kızıma. Evet, hadi onun yerinde bul bakalım. Dikkatli bak. Aynı yere koyamayız. Hayır. Olur mu oraya? Aşağıya koy bak. Aşağıda bir yer. Evet, bravo sana. Oldu mu? Hadi alkışlayalım kendimizi.